Merhabalar sevgili terazi ve yükselen burcu terazi, ay ve stellium terazilerde dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili terazi burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Değilsen bile en kısa sürede iyi olmanı diliyorum. Bakalım senin için akacak olan enerjiler nelerdir? Gelecek olan mesajlar nelerdir? Kupa kızı terazilerde böyle tatlı ve minnoş bir hava esecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada Azize. Şimdi arkadaşlar sevgili terazi burcu, buradan ben ne aldım biliyor musun? O kadar tatlı bir şey aldım ki. Arkadaşlar pek çoğunuz enstrüman çalmaya başlayabilirsiniz. Sanatla ilgili işler yapan arkadaşlarım. Özellikle, özellikle sanatla ilgili işler yapanlar ya da işte seneler önce, seneler önce çaldığım bir enstrüman vardı, müzikle ilgili yaptığım bir şey vardı. Buna yeniden başlayabilirsin. Bu iki üç aylık süre içerisinde özellikle. Buna yeniden başlayabilirsin ya da e, bu burada nasıl bir şey var biliyor musun? Bakın şimdi bu tabii hani diğer şekilde de yorumlayacağım da. İşte seneler öncesinde bir enstrüman çalıyordun. Örneğin bağlama çalıyordun, ritim çalıyordun ya da başka bir şey çalıyordun. Bir türlü onlarla uyuşamadın ya da bir türlü bir şeyleri tamamlayamadın. Bu resim sanatı da olabilir, moda da olabilir, hiç fark etmez. Ee, ses sanatçısı da olabilirsin, hiç fark etmez. Burada şimdi sanata değindim ama diğer e, nokta olarak da alın arkadaşlar. Yarım kalan bir şey vardı, bir türlü tamamlayamadığın, devamını getiremediğin. Tamam. Şimdi diyor ki o yarım bıraktığın, bir türlü tamamlayamadığın konu neyse. Onun hani şey deriz yani enstrümandan örnek verdim. İşte denedin gitar, bağlama, işte başka başka türler denedin. Olmadı. Sanki böyle daha önce hiç denemediğin bir enstrümanı deneyeceksin ama bak yine aynı sektör, <laughs> yine aynı yol. Daha önce hiç denemediğin bir enstrümanı deneyeceksin. Hiç denemediğin bir şeyi deneyeceksin ve diyeceksin ki evet bu. Ben bunu arıyormuşum diyeceksin. Terazi burcu, yani böyle bir geçiş var. Özellikle tabii ki sanatçı arkadaşlarım için e, altını çizdim. Bu da çok baskın. Şimdi burada ayrıyetten hayatınla ilgili istediğin bir şey, yarım bıraktığın bir konu, gönülden istediğin bir şey. Aslında burada nasıl bir şey biliyor musun? Senin frekansına, senin enerjine denk olan bir şey ile uyuşmak var. Ve aynı zamanda burada bir duanın, bir dileğin kabul olması var terazi burcu. Bu şekilde yorumladık buraya arkadaşlar. Şimdi bakalım başka neler gelecek diyelim. Para ikilisi. Yaratıcı tarafın çok yüksek olacak terazi burcu. Aynı anda iki işle birden e, uğraşabilirsin. Geçtiğimiz süreçlerde, geçtiğimiz iki aylık süre içerisinde, iki yıllık süre içerisinde kariyer hayatınla ve gelirlerinle ilgili ya da işte ikinci bir gelir oluşturmak istediğin, tam olarak bir şeylerin dengesini tutturamadın dediğin konuyla ilgili burada gerçekten seni tatmin edebilecek bir yaratıcılığın ortaya çıkması var. Bir ürünün, yani özellikle sanatçılara değindim. Çünkü sanatla ilgili, tabii bu yemek yapmak da olabilir. Hani hayatın kendisi bir sanat ama Özellikle oralara değindim. Hani çalışmıyorsan bile, örneğin çalışmıyorsun, ev hanımısın ya da ev beyefendisisin, hiç fark etmez, ya da evden çalışıyorsun. Evini düzenlemek gibi düşün mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bu hayatının temeline gelecek olan bir yaratıcılıktan bahsediyor. Ve senin burada iki kola ayrılman var. Özellikle geçtiğimiz süre içerisinde terazi burcu iki gelir kapısı oluşturmak istediysen ve bir türlü bir şeyler istediğin gibi gitmediyse bu konuda çok şanslı olacaksın terazi burcu. Kupa üçlüsü. Burada bir kutlama, bir başarı görüyoruz. Arkadaşlar ben burada bir şey söylemek istiyorum. Hayatına yeni arkadaşlar dahil olabilir ve gerçekten mutlu olabileceğin, her anlamda seni tatmin edebilen ruh eşleri diyoruz ya arkadaşlar. Bu tarz insanlarla bir araya gelebilirsin. Mesleği, konumu, yaşı ne olursa olsun. İşte o ruhların birbirini tanıması, hissetmesi, hisseder dersin ya, ya onda yumuşacık bir şey var biliyorum yani benim, bana çok iyi gelen bir şey var biliyorum dersin ya, öyle bir şey. Burada arkadaşlar çok acayip bir şey söyleyeceğim şimdi. Özellikle yalnız olan terazi burcu arkadaşların varsa, hayatında kimse yoksa, rüyanda terazi burcu özellikle iki kişi arasındaysan ya da hayatında biri varsa ve tam olarak eğer bu kişi benim için doğru kişi mi değil mi, öyle mi böyle mi, ık bık zık gibi ikilemlerde kaldıysan, kararsızsan eğer, lütfen bu iki haftalık süre içerisinde, özellikle iki haftalık süre içerisinde yirmi bir Temmuz ve sonrası sekiz Ağustos, hatta on Ağustos tarihine kadar diyelim biz arkadaşlar. Aldığın rüyalara çok dikkat et terazi burcu. Yani doğru kişiyi görebilirsin ve pek çoğunuz için bu sizin çok böyle geçmişten bir ilgi, yani ne bileyim üniversitedeydim mesela, işte orada bir etkileşim oldu. Aradan belki seneler geçti, hani bir şey vardı aranızda biliyordum, bir türlü denkleşmedi mesela. Bakın böyle enteresan şeyler olabilir. Arkadaşlar hani geçmiş derken şunu söylemiyorum. İşte geçmişe sana acı çektirdi, işte paranı aldı, bilmem ne yaptı falan filan, böyle bir şey değil. Hani bazılarınız için böyle. Hani geçmişte lise olsun, üniversite olsun ya da işte bir işten dolayı olabilir, başka bir şey olabilir. Böyle hani bir şey var aramızda biliyorum ama ne arkadaş olabildik ne başka bir şey olabildik dediğim bir şey olabilir. Herkes için geçerli değil bu. Ama genel olarak baktığımızda gerçekten hani o ikilem yaşadığın noktalarda hem kariyer hayatın hem de aşk hayatın için terazi burcu doğru kişiyi böyle bir rüyalarında görebilirsin. Yani çok enteresan akışlar gelecek. Hissel olarak, düşüncesel olarak, aa evet böyleymiş, şöyleymiş gibi bazı farkındalıklar da çok akacak yani. Bakalım devam edelim, başka ne gelecek diyelim.
Burada hayallerine uzanan bir yolculuk var. Yine hayatınla ilgili kararsız kaldığın noktalarda özgür olmak var. Artık beni bir salın da ben bir gidem dediğim bir durum var terazi burcu. Ee, bu çok güzel. Yani artık hayallerine ulaşmak için, hedefine ulaşmak için ve has benliğini, yani has özünü bulabilmek için çok tatlı bir süreç olacak senin için. Yine bunu sanatla ilgili örnek vereceğim de. Hani işte örneğin bir tablo yapıyorsun, bir resim yapıyorsun. Bir türlü kendi tekniğini tutturamadın. Ya da işte nereden gideceksin, ne yapacaksın, bunu bir tür ya da işte ne bileyim kara kalem mi yapacaksın, akrilik mi yapacaksın, yağlı boya mı yapacaksın, sulu boya mı yapacaksın, neyse. Bir türlü kendi tekniğini bulup bulamıyorsun yani. O gidiş yolunu bul. İşte orada bir tamamlamak. Yani ben terazide bunu aldım. Tam olarak dengini bulmayla ilgili. Yani bu çok güzel bir kelime oldu şu an. Böyle bir süreç olacak dedi. Yani o hedefe ulaşıyorsun ve uzun süredir sanki bir adada tek başına yalnız gibiydin. Her ne kadar hayatın içerisinde akıyormuş gibi, akıyoruz, yaşıyormuş gibi olsan da hep böyle doğru kurtarıcı, kurtarıcıları beklemişsin gibi. Diyor ki bak artık o gemilerin gelecek, kurtarıcıların gelecek. E, o istediğin şeyler varsa bunlar sana gelecek. Ve burada ikili vade, iki hafta, iki ay, üç hafta, üç ay, üçlü vurgusu çok baskın. Bu tarihler senin için çok önemli olacak. Ve burada artık esaretten kurtulmak var arkadaşlar. Kapalı alandan çıkmak var. Özgürlüğünü ilan etmek var. Çok yeni ve çok güçlü başlangıçlar içerisine gireceksin. Şimdi burada aşk hayatınla ilgili bir türlü ne yaptığını anlayamıyorum. Bu ne, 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 nedir bu yani, seviyor mu sevmiyor mu dediğim biri varsa hayatında, özellikle bu kişi su grubundan biri ise sana böyle duygularını çok yüksek noktada gösterebilecek şekilde hayatına gelebilir açıkçası. Şimdi Boğa, Başak, Aslan, Yay, Balık, Akrep, Kova, Terazi burcundan birileri hayatına girebilir. Bu kişilerden destek alabilirsin. Ama burada nasıl bir şey biliyor musun? Duygularını dengede tuta-, tutmaya başlayacaksın artık. Yani hani burada zaten bir savaşı bitirmişsin. Bir şeylerin kalıntıları kalmış. Duygularını artık dengede tutmaya başlıyorsun. Her şeyi kısıtlı kullanmayı çok iyi öğrenmişsin. Ve burada artık mantığın harekete giriyor. Hayatınla ilgili çok net ve keskin kararlar alıyorsun ve artık bereketini toplamaya başlıyorsun. Yani para dokuzlusu birikim yapmaya başlamaktır. Ve burada bakın yine geçmiş kupa altılısı. Demek ki en başta boşuna söylememişim. Yani gördüğün rüyalara çok dikkat et terazi burcu. Gerçekten mesajcı rüyalar olacak. Hani ne alaka, hiç aklımda yoktu, bu niye geldi şimdi diyebilirsin mesela. Ve burada herkesi mutlu etmeye çalışırken işte onun dediği olsun, bunun dediği olsun derken kendini unuttuğun noktalarda yeniden hayatın içine akmak var. Yeniden hayatın içine akmak var. Kariyer hayatınla ilgili yeni kapıların açılması, bir projeye başlamak, iş değişikliği, sosyal medya, yaratıcı alanlar, kendini gösterebileceğin alanlarla ilgili güzel tekliflerle karşılaşmak, bir tesadüf, bir işaret, bir mesaj, dediğim gibi belki bir rüya.
Senin yolunu aydınlatacak aynı zamanda terazi burcu. Stres ve kararsızlık, bunlardan uzak dur, bu bir. Erteleme hastalığın varsa bunlardan uzak dur. Neyse şimdi yapacaksın diyor. Baş ağrıları, boyun, bel, sırt çok hafif seni yoklayabilir. Ee, özellikle önümüzdeki üç haftalık süre içerisinde bunlara da bir dikkat et açıkçası. Spor yapmıyorsan spora başlayabilirsin. Bu da sana çok iyi gelecektir. Zaten dikkat eden bir teraziysen bunlarla ilgili sıkıntılar da yaşamazsın açıkçası. Ben burada en çok ne aldım biliyor musun? Terazi artık sanki hani böyle kendini iyileştirmeye başlayacak arkadaşlar ya. Hani başkalarını iyileştirmek yerine artık kendini iyileştirmeye başlayacaksın. Kendini sevmeyi, kendini güzelleştirmeyi ve zaten terazide şöyle bir şey vardır. Yani has teraziden bahsediyorum. Hani her zaman ne diyorum? Ben yorumlarımı normal insanlar için yapıyorum. Normal insanlar için yapıyorum. Kalbi, gönlü, ruhu temizler için, değil mi? Ee, peki tamam. Burada hani zaten terazinin hayatına biri gidiyorsa başkalarının çirkin dedikleri ya da tukaka dediklerini terazi çok güzel güzelleştirir. Ama burada önce kendini güzelleştirmek var. Hani sen kendini güzelleştirdikçe o enerjin daha da çok artacak. Işıldın, ışıltın daha da çok artacak. Hani başkaları için bir şeye mücadele etmene de gerek yok. Artık hani senden feyz alacaklar. Yani seni artık böyle bir hani evet ben de onun gibi olabilirim gibi bir çaba içerisine de girebilirler açıkçası. Bir de ben burada şunu aldım. Hani kıyamıyorum. Ay canım, ay ben sana da yardım edeyim, sana da bakarım falan gibi bir teraziysen eğer, zaten has terazi öyledir. Burada artık bir hayır demeyi öğrenmek de var arkadaşlar. Tamam. Yani çok keskin kurallar, sınırlar çizmek var. Bereket, yani bakın aynı şey. Para dokuzlusu da aynı. Bereket. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Bu kollarını aç ve al demek hani normal bir şekilde kollarını aç hadi al anlamında değil. Çünkü o şekilde <laughs> anlayanlar da var. O yüzden diyorum hani normal insanlar için. Yani o fırsatları değerlendirebilmek, almak, istemeyi bilmek. Yani orada eksik parçan neyse bunu tamamlayarak yola devam etmek. Almak, görebilmek. Hiç isteyemeyen biriysen istemeyi de öğrenmek, kabul etmek, mesajları, işaretleri çok iyi değerlendirebilmek. Hani diyorum ya mesajlar, yani evrenin sürekli bizimle konuşma şekli vardır diyorum ya. İşte önemli olan o mesajları çok iyi değerlendirebilmek arkadaşlar. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor terazi burcu. Çok güzel geldi. Şöyle bir tane daha alalım bakalım.
Ve yüreğindeki işi yap. Bakın özellikle kariyerle ilgili kararsız olanlar varsa, hala denkleşemeyen bir şey varsa en geç iki ay, en geç üç ay. Hani o işte mi kalayım, bu işte mi kalayım derken hani o dengeyi tak diye oturtacaksın. Yani oradan bir kanal açılıyor sanki terazi burcu. Tabii sen e, yapman gerekeni yapıyorsan yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek diyor. <laughs> Çünkü arkadaşlar böyle hani tek tük de olsa onu yazanlar oluyor. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum diyor, oturuyorum öyle diyor, bekliyorum diyor. Kendisi de biliyor ne olduğunu, <laughs> olmayacağını, o şekilde olmayacağını o da biliyor. Yani öyle bu yol e, bir başkasından yardım olarak da gelebilir. E, karşına çıkacak olan fırsatlarda hani senin atacağın bir adım olarak da gelebilir. Sen yeteneğini gösterdiğinde, kendini gösterdiğinde birileri senin için, kişiler sadece vesiledir zaten arkadaşlar. Değil mi? Yani insan görünümlü melekler var, insan görünümlü başka başka yaratıklar da var biliyorsunuz. Bakalım. Arketip gelmedi, ihtiyacın yok demek ki. Şimdi mühendis, arkadaşlar analitik zeka, terazi burcu, zekanı kullan diyor. Sen terazisin, kendine gel diyor terazi burcu. Olumlu nitelikler, yaratıcı, yaratıcı enerjiye pratik bir ifade verme yetisi, tak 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 gibi böyle tak tak tak. Hemen çalışıyor. Hiç böyle kopyaya taklide hiç, hiç gerek yok öyle şeylere. Bir şey gördün, oradan farklı bir fikir çıkartabilirsin gibi terazi burcu. Ortak ikilemlerin çözümlerini tasarlama yeteneği çok güzel. Peki bunun gölge tarafı nedir? Düşmemen gereken hal ve tutum nedir? Duygusal sonuçlarına bakmadan mekanik çözümler üretmek. Duygu ve mantık dengede olacak arkadaşlar. Buna dikkat et diyor. Ve öncü olumlu nitelik nedir dediğimde daha önce, aa işte bu. Bakın en başından beri ne anlatıyorum? Yani temiz enerji okuması böyle bir şey arkadaşlar. Daha önce yapılmamış olanı yapma ve yaratma tutkusu diyor terazi burcu. Hani özellikle üzerinde çalıştığın bir iş, bir proje, bir çalışma varsa çok enteresan bir şey de çıkartabilirsin ortaya. Yani böyle bir enerji akacak. Sen kullanırsın, kullanmazsın, o sana kalmış. Dediğim gibi hani belki evinde bir şeyleri yapmak da olabilir. İşte yemek yapıyorsundur, çok böyle enteresan bir yemek yapmak da olabilir. Peki gölge taraf nedir? Düşmemen gereken hal ve tutum nedir? Yola devam etmek için zorlayıcı bir dürtü duymak terazi burcu. Zorla yaptığım bir şeyde hayır yok diyor zaten. Ve köle, olumlu nitelik, seçme gücünüzü tam bir güvenle ilahi varlığa teslim etmek. Gölge taraf nedir dediğimde kendi seçimlerini yapma korkusuyla irade gücünü bir dış otoriteye teslim etmek. Buna dikkat et diyor terazi burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun, zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.